Çünkü kubbeler miğfer. Çünkü kubbeler miğfer. Camiler kışlamız, müminler asker. Camiler kışlamız, müminler asker. Bu ilahi ordu dinimi bekler. Bu ilahi ordu dinimi bekler. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. La galibe illallah. La galibe illallah. La galibe illallah.
Şehidimin son örtüsüne sahip çıkan kıymetli Ferizliler, her biri kınalı kızı olan Mehmetçikler, biz İblik'te 33 değil, 33 bin değil, 33 milyon yüreği işte bu yüreklerde anıyoruz. Rabbim kabul eylesin. Ezan olup dinmeyenler, bayrak olup inmeyenler, şehit olup ölmeyenler için buradayız.
Bir olan Allah vardı. Yine biliyoruz ki Allah'ım yanımızda, sağımızda, solumuzda sen varsın. Ya Rabbi biz sana dayandık. Bunu da sesli olarak haykırdık. Arkamızda Allah var dedik. Çanakkale'de dediler ki biz Türklerle savaşmadık. Biz Allah'la savaştık. Ya Rabbi sana savaş açanları mahcup eyle, zelil eyle, rezil eyle Allah'ım. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.